Dön bir bak arkana, ne bıraktım ya.
Malatya, Sivas, D J Kral ve ben Arsız Bela. Sene iki bin on iki.
Duman çöktü dağlara, hasret kaldım ben yara. Yollar yare götürün, duramam bu diyarda. Oy yanam yanam yanam, ben burada nasıl duram? Yüreğimde bir ateş, hangi derde ağlayam?
Şimdi şöyle anlatayım, dert bende bin çeşit. Hayatım bir film gibidir, gider hep kesit kesit. Epeydir de yazmıyorum, unuttum sanıyorsun. Ben de bu yürek oldukça unutmam biliyorsun. Rastgele salladım bugün mutluluk günahlarını. Kafam öyle bir olmuş ki dengesiz satırlarım. Hangi kolda unuttun be söyle, yorma halsizim. Kendimi düşünmedim hiç, ölmüyorsam sebebi var. Bir çiçek büyüttüm, hasretinle su verdim bir tek. Sevdamın tohumları var, güneşsiz biraz ürkek. Nerede sen de geri gelecek, bekleyecek bir yürek. Yazın kar oldun başıma, yağdın öyle sen demek. Hal bırakmadın bu canda, gülmedim bu gözüm kanda. Diyorlar seven gelir, sevmiyor ki be usta. Neyleyim diyar diyar dolaştım, aklım hep onda. Yollara yalvardım ulan, gelmedin ya ne fayda. Oy kara gözlüm, of dertli başım. Sen yazın kar bilir misin? Dilerim sen de çekesin. Bir gün, bir gün sen de öleceksin. Kimse kalmadı artık, ne dostum arkadaşım. Uzaklarda bir deli var, unuttular sormayın. Geçer bu günler, bir bakmışın etraf dolar taşar. İstemem yakın olmayın, ben tekim lan anlayın. Yar dediğim sevmiyorsa, eğer yanımda yoksa, dost dediğin paran varsa, dünya oyun bozansa. Ben bu çarkı döndürürüm, unutmayın bekleyin. Son sözüm çekin gidin ve ben de harcarım bilin.
Duman çöktü dağlara, hasret kaldım ben yara. Yollar yare götürün, duramam bu diyarda. Oy yanam yanam yanam, ben burada nasıl duram? Yüreğimde bir ateş, hangi derde ağlayam?
Malatya, Sivas, D J Kral ve ben Arsız Bela. Sene iki bin on iki.
Duman çöktü dağlara, hasret kaldım ben yara. Yollar yare götürün, duramam bu diyarda. Oy yanam yanam yanam, ben burada nasıl duram? Yüreğimde bir ateş, hangi derde ağlayam?
Şimdi şöyle anlatayım, dert bende bin çeşit. Hayatım bir film gibidir, gider hep kesit kesit. Epeydir de yazmıyorum, unuttum sanıyorsun. Ben de bu yürek oldukça unutmam biliyorsun. Rastgele salladım bugün mutluluk günahlarını. Kafam öyle bir olmuş ki dengesiz satırlarım. Hangi kolda unuttun be söyle, yorma halsizim. Kendimi düşünmedim hiç, ölmüyorsam sebebi var. Bir çiçek büyüttüm, hasretinle su verdim bir tek. Sevdamın tohumları var, güneşsiz biraz ürkek. Nerede sen de geri gelecek, bekleyecek bir yürek. Yazın kar oldun başıma, yağdın öyle sen demek. Hal bırakmadın bu canda, gülmedim bu gözüm kanda. Diyorlar seven gelir, sevmiyor ki be usta. Neyleyim diyar diyar dolaştım, aklım hep onda. Yollara yalvardım ulan gelmedin ya ne fayda. Oy kara gözlüm, of dertli başım. Sen yazın kar bilir misin? Dilerim sen de çekesin. Bir gün, bir gün sen de öleceksin. Kimse kalmadı artık, ne dostum arkadaşım. Uzaklarda bir deli var, unuttular sormayın. Geçer bu günler, bir bakmışın etraf dolar taşar. İstemem yakın olmayın, ben tekim lan anlayın. Yar dediğim sevmiyorsa, eğer yanımda yoksa, dost dediğim paran varsa, dünya oyun bozansa. Ben bu çarkı döndürürüm, unutmayın bekleyin. Son sözüm çekin gidin ve ben de harcarım bilin.
Buralarda Güneş doğmaz, batı kara olur. Seni seven akıllanmaz, gönlü yaralı. İki çift sözüne yar yar, ben nasıl kandım? Deli ettin bu sevdayı, ateşte yaktın. Kurumazdı açan güller, sen olmasaydın.
Hatırası duruyor öyle geçip giden yılların. Yüreğimin tam ortasında kazınmış senin adın. Tek bir selam gönderme, istemiyorum anladın. Sen sıcacık yataklarda, ben kapında ağladım. Bilmiyorsun gülüm sen, bilmiyorsun halimi. Ellerinle vermedin mi benim ölüm emrimi? Sen küçük bir çocuktun, al bu kalp oyuncağın. İstiyorsan fazlasıyla yak bu canımı, razıyım. Murad almadım senin yolunda bekledim kadın. Gittiğin o günde kaldı şimdilik benim aklım. Yangın oldun içimdesin, gel öldür ki söndüresin. Benim garip hallarımı bil ki sen de çekmeyesin. Dur gitme kölen olayım, yoksa burada şad olayım. Bilinmez bir sır gibisin, ben seninle son bulayım. Beyaz gelinliğinden de saklıyorum daima. Bakıp bakıp içmiyorum, sıkmak istiyorum kafama. O gözlerine kimse bakmasın ne olur tek isteğim. Sende kalan tek bir emanetimdir ve sürmeliyim. Var git haydi beklemesin, darılmasın sevgilin. Unutmam bu yaptığını, katilisin sevgimin.
Buralarda güneş doğmaz, batı kara olur. Seni seven akıllanmaz, gönlü yaralı. İki çift sözüne yar yar, ben nasıl kandım? Deli ettin bu sevdayı, ateşte yaktın. Kurumazdı açan güller, sen olmasaydın. Buralarda güneş doğmaz, batı kara olur. Seni seven Sızlanmaz gönlü yaralı. İki çift sözüne yar yar, ben nasıl kandım? Deli ettin bu sevdayı, ateşte yaktın. Kurumazdı açan güller sen olmasaydın.
Hatırası duruyor öyle geçip giden yılların. Yüreğimin tam ortasında kazınmış senin adın. Tek bir selam gönderme istemiyorum anladın. Sen sıcacık yataklarda ben kapında ağladım. Bilmiyorsun gülüm sen, bilmiyorsun halimi. Ellerinle vermedin mi benim ölüm emrimi?